O işte şahit.
Şimdi ikinci sorumuz matematik sorusu.
Hazırız hocam.
Kapatalım lütfen.
Adam hesap makinesi var.
Benim bulduğum sorunun cevabındaki yorumu söyledi.
Allah Allah.
Tabii canım.
Net.
Soğuk lan soğuk.
Run Ali run.
Bu şıklarda bir şaibe var. <laughs> Cevap yılan. Beğeniyorsun işte. Karşıdaki de seni beğeniyor falan. Ondan sonra konuşabiliyorsun.
Bu soru çok tehlikeli, tamam mı? Anladın? Yakıyorsun Serdar Baba.
Burayı sil, biraz çok baktım. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün bir vlog tarzı bir video olacak. Bir vlog tarzı bir video olacak ama <laughs> tamam mı? İki tane konuğum gelecek. Ufak çaplı bir mini yarışma. Ve semaver arkadaşlarım geliyor. Çalgıcı arkadaşlarım, semaver arkadaşlarım. Onlarla birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. O zaman biz ne yapalım? Geçelim. Bu ana kameramız orası.
Baba kameramız da burası.
Baba kolonyalanmak isteyen var mı?
Videoda mıyız şu an?
Videodayız şu anda. Buralarda konulacak baba kesilip güzel güzel. Ona göre hareket. Öncelikle hazır mısınız?
Hı hı.
Yolumuza bakar mıyız kanki?
Yolumuza akarız.
Bakacağız.
Bir tane joker hakkı var mı?
Joker hakkı yok kanka. Ama şöyle sorular, bayağı bir kültürel sorular ve yanlış bilinen doğru sorular da var. Neyse, hazır mısınız? Öncelikle hazırız.
Oğlum görüyor.
Ya aynen dur, o görüyor. Ben şöyle ayarlayayım. Buradan sonra da semaver yakımına geçeceğiz.
Evet.
Yöresel semaverimiz yok mu Serdar'ım?
Var.
Ne yapıyoruz yolumuza?
Akarız.
<laughs> İlk soruyla başlayalım. Çay içmek harareti alır mı? Evet ya da hayır deyin.
Evet. Yorum yapabiliyor muyum?
Yapabilirsin tabii. Oğlum kim milyoner olmak ister <laughs> onu oynamıyoruz.
Hadi bakayım Serdar Efendi.
Çay içmek harareti alır mı?
Yanlış anlaşılmasın, bazıları yanlış anlıyor bunu. Çay içmek yani bildiğimiz normal çay, demleme çay.
Evet.
O zaman hayır. O zaman hayır diyorum.
Hayır mı diyorsun? Sen ne diyorsun?
Çay içmek harareti alır mı dedim.
Hı hı.
İçilen çaysa hayır baba. Almaz.
Sen nerelisin?
Malatyalıyım.
<laughs> Tamam, bir Malatyalı.
Alır. Evet diyorum ben.
Sen nerelisin?
Ağrılıyım kardeşim.
Ağrılısın.
Ağrı'nın çayı.
Bu soruyu bilmen lazım yani.
Evet cevap.
Son kararınız mı?
Açıklamasını yapabilirim.
Son karar.
Sıcak içtiğin zaman vücudun sıcağa alışıyor. Öyle bir mevzu vardı.
Sana bir şey diyeyim. Benim bulduğum sorunun cevabındaki yorumu söyledi.
Allah Allah.
Tabii canım.
Net.
Yani ben bilemedim.
Bilemedin kardeşim. <laughs>
Şaibe var.
O işte şahit.
Şimdi ikinci sorumuz matematik sorusu.
Hazırız hocam.
Kapatalım lütfen.
Adam hesap makinesi var.
<laughs> bir metre bin milimetre midir? Telefonu bırakalım önce.
Bir metre bin milimetre.
Bir metre mi?
yüz milimetre bir santim olduğuna göre, bir dakika, yüz milimetre bir santim yapıyor değil mi?
Evet doğru.
Sen?
Ben soruyu soruyorum abi, ben cevaplayamadım.
Sen bin mi dedin? bin milimetre.
Aynen. bir metre, bak bir metre bin milimetre midir?
Bir saniye.
yüz santim bir metre ise <laughs>
Evet, bin mil.
evet doğru bin.
Sen niye bu kadar çok uğraştın? yüz milimetreye bağladın bir ara.
Matematik şimdi hesaplamadan olmuyor.
<laughs> Kimdi ya bizim on birinci sınıf matematik hocamız?
Salih Şahin.
Sen?
Yok, Salih değil.
Yok yok.
on birde biz aynı sınıfta mıydık?
Bak on birinci sınıfta seninle birlikteydik.
Evet ama kimdi hatırlamıyorum. Dur. Seçil Hoca, Seçil Hoca.
on birden...
Hocam matematik bilseydim müzik öğretmenliği okumazdım zaten.
Aa, evet.
<laughs> Biraz tarihi bir bilgi aslında bu. Kime göre neye göre demeyin. Tarihi bir bilgi. Hangi takvimi Türkler kullanmamıştır?
Tamam.
A şıkkı Celali takvim, B şıkkı Tibet takvimi.
Kullandı mı dedin?
Kullanmamıştır.
Kullanmamıştır.
Yani eski büyüklerimiz içinden kız alıp vermiş zamanında şimdi.
Bak.
Belki kullanmışlardır.
Sen gelin güveye gidiyorsun bak. Yanlış yerdesin. Burası evlenme programı değil şimdi.
Tibet'te Celal.
Celali.
Evet.
Celali de bir Arap şeyini andırıyor. Bu tarih sayılmaz ama takvim bu.
Baba takvim tarihi bir göre.
Evet.
Celalettin.
T Y T'de çıkıyor abi bu.
Mevlana Celalettin Rumi.
Aa, T Y T dedi. Serdar kardeşimiz kaçıncı T Y T girişin?
Bu sene nasipse dört olacak herhalde.
Hadi bakayım o zaman bunu bilmen lazım.
Evet, dört olacak. Abi şey Celali kullandılar ya. Tibet kullanmadılar.
Celali, Celali.
Sen Tibet mi diyorsun? Son kararın mı?
Tibet diyorum abi.
Sen çok <laughs> ama bayağı derine indin kanka.
Tibet kullanılmamıştır.
Tibet mi kullanılmamıştır? Sen de mi Tibet dedin?
Ben de Tibet dedim kanka.
Doğru cevap. Tibet kullanılmamıştır.
Celali kullandılar çünkü biliyorum.
Soruya geçmeden önce biyolojiniz nasıldı?
Kötü.
Senin nasıldı?
Biraz şu an çalışıyorum.
Selda Hoca'ya saygılar.
Giriş kısmından sorarsan T Y T'nin belki bilebilirim.
Hangisi sürüngen hayvandır? A. Bukelemun. B. Kaplumbağa.
Sürüngenlerde bildiğim kadarıyla omurga olmuyor.
Kaplumbağada omurga var mı? Omurga var mı?
Onun evi var. Direkt evinde yaşıyor.
İşte yaklaşımın yanlış oldu soruya.
İçinde, içindeki önemli olan. Ben kaplumbağa diyorum.
Abi hiçbir sürünmüyor onların ya.
Hepsinin bacağı var. Böyle gidiyorlar.
Yılan abi. Bu şıklarda bir şaibe var.
Gönderme yapabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Cevap yılan.
Bir problem var.
Evet kardeşim.
Bolu vlogunda şaibeli olay neydi?
Evet.
Bir ortaya bir şaibeli olay attın ama gerisi gözükmüyor.
Abi. Abi o gizemini hala koruyor.
Hadi lan. Kaspar olduk.
Abi şey ya.
Satranca döndü oyun.
Vallahi. <laughs>
Kaplumbağa da olabilir de bu kalemun.
Doğru cevabımız kaplumbağa. Sürüngen hayvandır kaplumbağa bu arada.
Biliyordum zaten.
<laughs> Niye yanlış yapıyorsun?
Değişiklik olsun diye söyledim kanka.
Oğlum berabere mi hocam şu an?
Anadolu'ya gideceğiz beşinci soruda. Anadolu'da diğer diyar.
Aha. <laughs>
<laughs>
Şeyler beni ilgilendiriyor baba.
Evet.
Halk ozanı bildiğin kim var?
Erdal.
Anadolu'yu kapsıyor muyuz? Sanatçısı değiller.
Sana bir joker soru soracağım, tamam mı?
Evet.
Musa Eroğlu'nun ele aldığı, söylediği Mihriban şarkısı kendisine mi ait?
Evet.
Yoksa
Sözleri Abdurrahim Karakoç'a ait.
Oğlum adam bizim sokakta oturuyordu la.
kim lan?
Abdurrahim Karakoç.
Abdurrahim Karakoç.
Harbi mi diyorsun?
Bizim caddenin adı Abdurrahim Karakoç.
Tabii canım.
Evi de
Bozkır'ın tezenesi lakaplı halk ozanımız kimdir?
Neşet Ertaş son karar.
tabii ki Neşet Baba ya.
En favori şarkın hangisi?
Yolcu ya.
Biraz mırıldansana.
Kestik. <laughs>
Öncelikle şunu sorayım. Tinder kullanan var mı?
Yok abi.
Kullanmadım.
Hiç kullanmadım. Elini hiç sürmedim Tinder programı.
Hmm.
Bak bu masa...
Sadece şöyle sürdüm. Google Play'de gezerken
Tinder
Ha, bak bu masa gerçeklerin döküldüğü, dış yüzeyde her şeyin saklandığı ama burada her şeyin döküldüğü bir masa.
öyle bir basmışımdır o kadar.
Hani ben ilişki durumunuzu bilemem. Ama burada her şeyi dökeceğiz.
İlişki durumu karışık.
Hadi bakalım.
Snapchat'i kullandın mı?
Ee indirdiydim.
Öylesine lay lay lay.
Öylesine aynen yani.
Tinder. Bak Tinder çok, bu soru çok tehlikeli, tamam mı?
Tin
Anladınız değil mi olayı?
Tinder'ı da işte böyle popüler olduğu için falan bir indirdim. Baktım saçma geldi, sildim ya.
Tüh.
Böyle bir onda herhalde sağa atma sola atma olayı mı var Tinder'da?
Öyle bir mevzu var. Beğeniyorsun işte, karşıdaki de seni beğeniyor falan. Ondan sonra konuşabiliyorsun. Ama bir şey var onun. Herkese yazamıyorsun falan. Değişik bir şey var saçma.
Bugün Tinder indiren yarın.
Hangisi daha sonra kurulan platformdur? Snapchat mi, Tinder mı?
Daha sonra mı kurulmuştur?
Yeni yeni biliyorum.
Aynen.
Snapchat, Tinder daha eski.
Ama ben senden bir şüphelenmedim değil.
Tinder'ı mı?
Sağa atma var, sola atma var.
Ha, kanka genel kültür ya.
Nereden biliyorsun?
Onu o kadarını biliyoruz.
<laughs> Serdar avlandığı zamanlar.
Serdar'ı arayın, tamam mı? Tinder'da. <laughs>
Snapchat diyorum ben.
Sonra mı kurulmuştur diyorsun? Yok lan Tinder diyorum delikanlı gibi.
Tinder daha sonra kurulmuş bir platform.
Hmm. Aga be.
Yani bak işte kullanan adam bu aslında, tamam mı?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Köylülerin el birliğiyle köyün işini birlikte yapmalarına ne denir?
<laughs> Bunu biliyorum.
Baba şimdi bu ne? Buradan ne anlıyorsunuz?
Ben soruyu anlamadım bir saniye.
A şıkkı İ M C, B şıkkı da merasim.
İ M C son kararı.
Sen yorumlama.
Evet İ M C ya.
Peki ben doğru mu telaffuz ettim? İ M C mi diyorlar ona?
İ M C sonra İ M
O zaman cevabımız doğru.
Baba ikinizin de cevabı doğru.
C.
Siz böyle beraber giderseniz olmaz.
Yok ben bir sıfır öndeyim.
Aranızda bir ama bayağı bir fark açın abi. Ben bunu istemiyorum size.
Böyle daha heyecanlı.
Birinizin rezil olması lazım, tamam mı? Bir gün kaç saniyeden oluşur? seksen altı bin dört yüz saniye, seksen sekiz bin altı yüz saniye.
Çok yakın birbirine. seksen sekiz bin altı yüz son kararı.
E salla da ya ben hesaplayacağım.
Hesapla kardeşim.
Hesapla ama telefon kullanamazsın.
Tamam.
Bir gün kaç saat? Ya bari yardımcı olayım ben sana.
seksen altı ya.
seksen altı bin dört yüz mü diyorsun yani? Son kararın mı?
Hı hı.
Doğru kardeşim. Sen ne demiştin?
Tebrik ediyorum.
Sen de seksen sekiz bin altı yüz demiştin. Doğru cevap seksen altı bin dört yüz.
İşte matematiğin gücü konuştu. Hesapladım. Bir saniyeden bir dakikanın içindeki saniyeyi buldum. on dakikanın içindeki saniyeyi buldum. altmış dakikanın içindeki saniyeyi buldum.
En sonki hesaplamayı nasıl yaptın, çarpma işlemini?
yirmi dört saatin. Nasıl?
Aklında.
Hangisi bir çeşit cekettir? Ceket türünü soruyorum.
Evet.
Kloş, blazer, jüpon, babet.
Telefonla arama joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Kim arayacaksın kardeşim?
Kız arkadaşımı arayacağım. <laughs>
Kardeşim benim bir arkadaşım var.
Arayabilirsin. Cidden. Bir tane joker hakkını bu soruda kullanabilirsiniz. Kullanmak istiyorsanız.
Lan joker hakkımızı hiçbir soruda kullandırmadın ki.
Kardeşim sakin.
Şaibeli soru bunlar.
Benim bir arkadaşım var.
Hı.
Direkt ceket. Onu arayacağım. <laughs> Cevabını ver hadi kardeşim.
Sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim.
Kloş son kararım.
Sen kloş son kararın dedin.
Evet.
Sen?
Salladım yani. Kaybetmiş olabilirim.
Sen de bileme de rezil edeyim seni şurada.
Şu an kaybetmiş olabilirim.
Blazer.
Doğru cevap kardeşim.
Evet.
Baba o zaman kaybeden yarışmacımızı belirledik. Buradan ona kendisine çok teşekkür ediyorum.
Bir soruyla ve yine şaibeli bir soru, kendisi de itiraf etti.
Şaibeli bir soruydu.
Şaibe mavi yok abi soruda.
Şimdi şöyle bir şey vardı.
Net.
Bu yarışmada ben bir adalet istemiştim. Tamam mı?
Hı.
Olay şuydu. Kaybeden kişi semaveri yaksın.
Diyorsun.
Güzel.
Şimdi şöyle düşündüm.
<laughs>
<laughs>
Bolu vlogunda biz Serdar'a çok yüklenmişiz.
Evet.
Evet.
O kadar yüklendik ki omuzlarında taşıyamadı.
Bugün de hatası var. Bugün de hatası var.
Taşıyamadı bak omuzlarında. Mangalı yere düşüren adam. Sucukları yiyemedik.
Kazansam bu gözlüğü takacaktım ama Serdar şöyle kazanan olarak.
Aga be.
Kaplumbağanın kemiği mi var? Yok. Evi var.
Bu kalemun kemiği mi var?
Var.
Var.
Nerede var?
Var kanka, iskeleti var.
Oğlum böyle böyle yürüyor ya. Burayı sil, biraz çok baktım burada. <laughs>
Daha semaver sohbetleri olacak yukarıda. Yavaştan onlara geçelim. Kaybedenimiz Ali. Biz o zaman şimdi ne yapalım?
Semaver'e geçelim.
Kaybetmek nasıl bir duygu?
Haksızlık yaşandı biraz. Ben öyle düşünüyorum.
Bence çok adaletliydi.
Bence o kadar, bence o kadar kazanmayı hak etmedi Serdar. Ve bunun rövanşı illaki olur.
Hadi bakayım.
İllaki intikam alınır.
<laughs> Kaybedenin hali.
Bir kötü olur.
Bu da kazanan. Ne hissediyorsun?
İşte böyle iki.
İyi değil mi kazanmak? Yatıyorum böyle yan gelip.
Rahat. Rahat ya.
Semaver keyfimizi de yaptık.
Oo, ne temizledim ha.
İçine biraz kar mı atsak? Şimdi şöyle daldırayım kanki. Boşalacak.
Şimdi soracaklar neden burada temizliyorsunuz, evde içiyorsunuz diye. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Fast food yemeye mi gidiyoruz?
Kesin.
Fast food bizi bekler.
Soğuk lan soğuk.
Run Ali run. İşte müzisyen adamın bagajı böyledir arkadaşlar. Hep gitar taşır yanında. Oh.
Araba soymuş.
Hazır mıyız gençler?
Biz hep hazırız.
Bakalım nasıl bir ses gelecek.
İyi lan.
Tertemiz.
Maşallah. Maşallah de kardeşim.
Maşallah.
Sen de de kardeşim.
Subhanallah, elhamdülillah.
Maşallah maşallah. <laughs> Ay. Oo, bir odaklandı tespihe. Nazar değdi lan. Ha? Şuna bak. Görüyor musun gerçi bilmiyorum.
Telefon şey ya, böyle kalite akıyor telefonda.
Baba YouTuber telefonu o yüzden. Yakıyorsun Serdar Baba.